Karpa Saat'e hoş geldiniz. Yeni bir inceleme videosu ile karşınızdayız. Bugün Casio'dan A yüz altmış sekiz W G isimli modelli saatle karşınızda olacağız. Videomuz kısa olacak, anlatımımız kısa olacak çünkü çok özellikli bir saatimiz değil. Klasik görünümüyle, Casio'nun en klasik saatlerine olan benzerliğiyle ve sadeliğiyle ön plana çıkan bir saat. Kutu açılımını daha önce yapmıştık. Kutu açılımını incelemek isteyenler daha önce paylaştığımız videoyu kanalımızda bulabilirler. Kutu açılımına ilişkin video listemizden, oynatma listemizden bu saatin A yüz altmış sekiz W G'nin kutu açılım videosuna ulaşabilirler. Şimdi saatimizi stand üzerinde bıraktığımızda bu şekilde görünüyor. Bugün iki şey yapacağız. Birincisi, saatin bir iki tane zaten ayar yapabileceğimiz dijital özellikli bu saatin bir iki tane e, alarm, stopwatch ve olağan normal saat özelliği var. E, onları gösterdikten sonra bir de bu çelik kayışını çıkarıp standından çıkarıp size kolunuza göre nasıl ayarlayabileceğinizi göstereceğiz. Şimdi saatimizi şöyle kameraya biraz yaklaştıralım. Ee, sanıyorum böyle net oldu. Ee, bir jelatinle geliyor zaten. Jelatinini çıkaralım. Şöyle ekranın e, nasıl göründüğünü daha net olarak görmüş olun. üç tane düğmesi var. Yani dört tane düğme yeri olmasına rağmen sadelik gereği üç düğmeye yer verilmiş bir saat bu. Sol üstteki düğme ana ekranda, yani şu an bulunduğumuz saat ekranında sadece ışık yakmaya, basılı tuttuğunuz sürece yanan ve elinizi bıraktığınız sürece e, sönen bir ışık yakmaya yarayan bir saat. üç tane ekranımız var. Saat ekranımız, alarm ekranımız ve stopwatch ekranımız. E, dördüncü ekrana geldiğimizde e, stopwatch, start stop ve e, light tuşuyla, yani ışık tuşuyla e, ayarlama, gün, tarih, saat ayarı yapabileceğiz. Buna geleceğiz. Gördüğümüz gibi modlarımız e, bunlardan ibaret. Bastığımızda tekrardan ilk mod olan saat moduna döndüğünü göreceksiniz. Şimdi ilk e, saat modunda dediğim gibi e, yirmi dört saat ayarı üzerinden bu saati görebiliyorsunuz. İkinci moda geldiğimizde e, alarmı başlatmak, yani alarmın aktif olup e, aktif olmamasını e, belirlemek için sağ taraftaki start stop tuşuna basabilirsiniz. Sağ tarafta start stop tuşuna bastığınızda, şöyle ışığın yansımadığı bir yere getirmeye çalışıyorum. Sol üstte bakarsanız e, sol üstte bir e, iki tane ibare göreceksiniz. Biri saat başı e, çalmasını, saatin saat başı ve on iki saatte bir e, uzun çalmasını sağlayan ayar. Snooze dediğimiz ayar. E, ikincisi ise Bir zil şeklinde, eski bir çan şeklinde gözüken ise bizim alarmımızın aktif olduğunu gösteren e, özellik. Burada ikisi de kapalı olduğu zaman şu an herhangi hiçbir alarm aktif değil. Burada saat başında ve on iki saatte bir e, ötme ayarı, gün ortalarında ötme ayarı e, aktif. Bu şekilde de sadece e, alarmımız aktif olacak. Peki biz alarmı nasıl ayarlayacağız? Alarmda nasıl değişiklik yapacağız? Bu ekranda bir defa light'a bastığınız zaman önce saat ekranı yanıp sönmeye başlayacak. Saat ekranını start stop tuşuyla istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buradaki ayarlamanız bittikten sonra dakika ayarına geçmek için tekrardan light tuşuna basacaksınız ve light tuşuna bastığınızda tekrardan start stop'la dakika ayarlamanızı yapabileceksiniz. Dakika ayarlamanızı da yaptıktan sonra light'a bastığınızda alarmınız son belirlediğiniz saate ve dakikaya kurulu olmuş olacak. Burada alarmınızın açık olduğunu sol üstten, e, sol üst köşedeki e, ibareden açık olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Şu an biz alarmımızı kapattık pil ömrünü koruyabilmek açısından ve e, olağan ekranımıza döndük. Moda, mod tuşuyla, sol alttaki mod tuşuyla e, ekranlar arasında geçiş yapmamız mümkün. Bir sonraki e, sekmemiz Start Stop. Burada da klasik Start Stop'a ilişkin, Stopwatch'a ilişkin aradığınız her türlü özellik var. Aynı şekilde Light tuşu burada çok fonksiyonlu bir e, düğme olarak e, öngörülmüş. Nasıl ki biraz önce alarma ilişkin değişiklikleri biz Light düğmesiyle yaptık. Burada da split ayarını, yani turlar arasında farklı ayarlama yapmak istediğinizde ilk dört saniyeden sonra bir defa light'a, e, light ışık tuşuna bastığımızda dikkat ederseniz saniye devam etti. Biz tekrardan bastığımızda ikinci turun, işte ilk tur beş saniye sürdü, ikinci tur yirmi beş saniye. Şu an arkada sürenin durduğunu görebilirsiniz. Yani şu süre şu an devam etmiyor gibi gözükebilir. Ama biz light'a bastığımızda sürenin aslında arkada devam ettiğini göreceksiniz. Dolayısıyla burada light tuşu aynı zamanda bizim stopwatch'umuzdaki, kronometremizdeki split özelliğini de sağlamış oluyor. Sıfırlamak için tekrar start stop'a basıp bir defa light'a basmanız ise yeterli olacak. Gelelim en son ayarımıza. En son ayarımızda e, tarih ve saat ayarı. Burada diğer modlarda olduğu gibi light'la modlar arası değişiklik yaparak, start stop ile ise e, istediğiniz saate ve dakikaya getirme ayarınızı yaparak istediğiniz saati belirleyebilirsiniz. Burada da bu belirlemeyi yapalım. Dakikayı da ayarladıktan sonra burada artık tarih, hangi tarihte olduğuna ilişkin bir e, değişiklik yapabiliyorsunuz. Hangi ay, hangi gün, hangi e, ayın günü olduğunu buradan belirleyebiliyorsunuz. İşte birinci ayın biz altısı olarak belirledik. Haftasını da işte pazartesi olarak belirlediğimizde e, bu ayarlamamız tamamlanmış oluyor. Mod tuşuna bastığımızda e, saatimizi biz saatimizi ve tarihimizi istediğimiz ayara getirmiş oluyoruz. Dediğimiz gibi mod tuşu ile sol alttaki düğme ile modlar arasında ilerleyebilirsiniz. Ana sayfada, ana ekranda ekranın yanmasını sağlayan light tuşu ise diğer ekranlarda genellikle değişiklik ayarını açmanızı sağlayan tuş olacak.
Start, stop, e, stopwatch ekranında ise e, split, yani turlar arası kaç saniye geçtiğini durdurmanızı sağlayan bir özellik olarak görecek. Şimdi bu kordonu nasıl ayarlayacağınızı gösterelim. Şu standından çıkaralım. E, kordon ayarını şu şekilde yapabiliyorsunuz. Burada bakın e, zaten çelik kayışlı bir saat. Şöyle açıp size o sırada e, arka kasasını da göstermiş olalım. Kayışını da şöyle etraflıca görmüş olun. Burada şöyle yakından kameramızın aldığı kadarıyla size bir şey göstermeye çalışacağız. Şurada bir ok işareti var. Ee, tam demir kayışla kayışın takıldığı, yani iki kayışı birleştirdiğiniz noktada. Burada yapılması gereken aslında çok basit. Sizin ihtiyacınız olan şu şekilde e, uzun uçlu ve ince olan bir kalem bulmak. Bu kalemle şurada gördüğünüz okla zaten gösterilmiş. Bunu bulmanız oldukça kolay olacaktır. Şurada gördüğünüz kısma kaleminizi koyup hafifçe kaldırmanız suretiyle bunun hafif tık ettiğini göreceksiniz. Ben şimdi çok kalemle yapmamak istiyorum. Ee, bunun hafifçe kalktığını gördükten sonra elinizle e, orayı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın şu oynayan şeyi ben şu an bu kalemi şuraya, bu kapalı olan yere takmak ve kaldırmak marifetiyle açmış oldum. Bunu açtığınızda gördüğünüz gibi kayış ayarını istediğiniz boyuta getirebilmeniz mümkün. Bunu ileri ya da geri getirerek, en uca getirerek, en uzun şekilde, en dibe getirerek de en kısa şekilde kullanabilirsiniz. Bunu sadece bir kalem yardımıyla yaptık. Dolayısıyla kolunuza e, uymaması ihtimalinde, fabrikadan çıkış halinde, bizden almanız halinde kolunuza, kolunuza uymaması e, durumunda bu küçük ayarlamayı yaparak kolunuzu uygun hale getirebilirsiniz. İstediğiniz boyuta getirdikten sonra ise tekrardan elinizle üstten bastırarak kapanmasını sağlayarak saatinizi kayışını ayarlamış olabilirsiniz. Saati bir de kolumuzda görelim. Gördüğünüz gibi zaten kolunuza taktığınızda anlayacaksınız. Çok çok hafif bir saat. Varlığını hissetmeyeceğiniz kadar hafif bir saat. Ee, ince yapısı var. Ee, çok fazla fonksiyon olmadığı için de kasasını çok büyütmeye e, gerek duyulmamış. Dolayısıyla bu saati çok rahat taşıyacaksınız. Yani ben böyle saatleri kullanırken genelde kaybetme, bir yerde unutma sorunuyla karşılaşıyorum. Kolunuzda e, ne, nasıl durduğunu, ne, ne, ne kadar ağırlık yaptığını hissedemediğiniz için yokluğunu da hissedemiyorsunuz. Dolayısıyla ben e, böyle hafif saatleri birçok yerde unutuyorum. E, bunun dışında saatin herhangi bir handikapı olmadığını söyleyebiliriz. A yüz altmış sekiz W G incelememiz bu kadar. E, bugünlük sizlere veda edelim. Herhangi bir sorunuz olursa her zaman olduğu gibi bütün sosyal medya kanallarımızdan bize ulaşarak sorularınızı sorabilir ve cevap alabilirsiniz. Karpa Saat'ten herkese iyi günler.